Söyle söyle diyorum.
Ne yapıyorsun abla?
Çalışıyorum, sen ne yapıyorsun?
İyiyim abla. Abla bak ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama ben benden duymuş olma, tamam mı?
Ha.
Bu Arjun var ya, bu Arjun.
Ee,
Çakırkaya kardeşlerin sayfasını ele geçirmiş.
nasıl geçirmiş?
Sayfayı bilmiyorum, şifresini ele geçirmiş. Orada videolarımızı sabah beni de öğretti. Beni de kendine alet etti, video çekelim dedi.
Allah'ım ya, çekin atın ya.
Abla artık sayfan elimizde.
Lan. Ya eliniz olsun elinizde. Nasıl girdiniz siz o sayfaya be?
Ya yapacak bir şey yok artık. Artık Çakırkaya kardeşler gelinler ele geçirdi.
Sayfayı.
Evet.
Face'i.
Hayır. YouTube'u.
Ya. Ha, YouTube. YouTube zaten sizdeydi. Çok şey yapmayın. Kocalarınızı çekin atın.
Yapacak bir şey yok. Artık videolarınızı paylaşıyoruz. Şu an bir de seni videonu atıyorum sayfaya.
Ne oğlum, ben işteyim. Kakara kikiri yapacak.